Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Silver model su arıtma cihazı aldık. Şimdi bunun montajını yapacağız. Musluk için bu kısımdan tezgaha delmemiz gerekiyor. Ayrıca tezgahın altında su alabileceğimiz bir yer olması lazım ve cihazı da yerleştirebileceğimiz bir alan olması gerekiyor. Evet, ürünümüz bu arkadaşlar. Şebeke basıncıyla çalışan pompasız bir ürün. Bu tip bir ürün almak isteyenlerin şebeke basıncının kuvvetli olması gerekiyor. Şimdi şebeke suyunu almak için tezgahın altındaki bu bulaşık makinesi musluğuna bir aparat takacağız. Evet, şimdi taktığımız bu aparatın ucuna su arıtma cihazımızın vanasını takıyoruz. Bu vanayla su arıtma cihazımıza gelen suyu gerektiği zaman açıp kapatabiliyoruz. Şimdi su arıtma cihazının musluğunu takmak için tezgahı deliyoruz. Evet, böyle ufacık bir delik açıldı. Şimdi buraya su arıtma cihazımızın musluğunu monte edeceğiz. Musluğu monte ettikten sonra şimdi su hortumlarını takıyoruz arkadaşlar. Gider için, şebeke suyu için ve arıtılmış su için olmak üzere 3 adet hortum kullanılıyor. Evet, burası şebeke suyunu aldığımız hortum. Bir tane vanası var. Gerektiğinde açıp kapatıyoruz. Bu gördüğümüzde atık su hortumu arkadaşlar. Ve burası da arıtılmış suyu aldığımız hortum. Bunu da musluğa bağlıyoruz ve bu şekilde bağlantıları tamamlamış oluyoruz. Şimdi cihaza bağlayacağız bu hortumların ucunu. Hortumların diğer ucunu da cihaza takıyoruz ve klips ile bunları sabitliyoruz.
Evet, burası şebeke suyu girişi. Bu ortadaki atık su arkadaşlar. Ve bu da arıtılmış temiz suyumuz. Cihazın içini ve filtrelerini merak edenler için de şu şekilde kapağını çıkarıp içini göstermek istiyorum. Gördüğünüz filtre sistemi bu arkadaşlar. Altta tankı var. Kapağını tekrardan kapatıyorum. Şöyle uygun bir yere cihazımızı yerleştirelim ve artık kullanıma hazır. Evet, bir kontrol edelim arkadaşlar. Evet, cihazımız gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Yaklaşık bir saat tankın dolmasını bekleyeceğiz. İlk arıtmayı yapmasını bekleyeceğiz. Yaklaşık bir saat bekledikten sonra tankımızdaki arıtılmış suyu boşaltıyoruz. Bunu kullanmıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu ilk arıttığımız suyu musluğu kapatıyorum ve boşaltacağım. Bundan sonrakileri kullanabiliriz arkadaşlar. İşlem tamamdır. Su arıtma cihazıyla ilgili eksik kalan kısımlara veya merak ettiklerinizi yorumlarda sorabilirsiniz. Dönüş yapmaya çalışırım. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.